Amerikan Pediatri Akademisi ve Dünya Sağlık Örgütü ilk 2 yaştaki çocuklarımızın hiç ekrana maruz kalmamasını önermektedir. 2-5 yaş arasında bu süre ebeveynle birlikte olacak şekilde 1 saattir. 5-17 yaş arasında ise bu süre 2 saati geçmemelidir. Ödevler hariç tutulabilir. Yapılan çalışmalarda çok fazla ekranı izlemiş, ekran süresi çok fazla olan çocukların çok çeşitli sorunlar yaşadığını göstermiştir. Uyku sorunları, kilo problemleri, duygu durum sorunları, depresyon, anksiyete, kaygı bozukluğu gibi sorunlar yaşadığını, daha düşük notlar aldığını arkadaşlarından, aileleriyle ve arkadaşlarıyla çok daha az zaman geçirmeye meyilli oldukları ve kendi beden algılarıyla ilgili olumsuz düşünceleri olduğunu göstermiştir. En önemlilerinden biri de aslında ekran kadar kolay bir eğlence yöntemi varsa hayatlarında kendilerini eğlendirmek ve rahatlamak için başka hiçbir şeye ihtiyaç duymamaktadırlar ve yeni bir yöntem öğrenmeye çok isteksizdirler. Bu değişiklikleri yaparsak çocuklarımızın dikkat süresinin arttığını, sabrının, becerilerinin geliştiğini, yeni bilgiler öğrendiğini, küçük çocuklarımızın yeni kelimeler söylemeye başladığını, daha az sinirli olduğunu fark edeceğiz.